Vaktiyle Mısır'da zalim bir firavun yaşarmış. Güneşi bile emri altına alacak kadar kibirliymiş. Halk onun adına saraylar, sütunlar, kazık gibi taş dikitler inşa edermiş. Günlerden bir gün Firavun, Nil'in kıyısına yeni bir kazık anıt dikilmesini emretmiş. Taş ustaları dağdan taş getirip yontmaya başlamışlar. Günlerce, haftalarca çalışmışlar. Ama içlerinden biri, yaşlı bir taş ustası bu anıta dokunmamış. Sadece kenarda durmuş, dua etmiş. Firavun bunu duymuş ve yaşlı ustayı huzuruna çağırmış. "Neden benim için kazık dikmiyorsun? Emrimi hiçe mi sayarsın?" diye bağırmış. Yaşlı adam eğilmiş ama gözleri dimdik bakmış. "Ey Firavun, senin gücün taş gibidir, sert ama geçicidir. Ben Rabbimin rızasını kazanmak için yaşarım, senin zorbalığın için değil." Firavun öfkeyle emir vermiş. "Bu adamı kazığa vurun, herkes görsün, emrime karşı gelenin hali ne olur?" Askerler yaşlı adamı yakalayıp çölün ortasında bir kazığa bağlamış. Ama o susmamış. Rüzgar esmiş, kumlar uçuşmuş. O sırada gökyüzü kararmış, bir yıldırım düşmüş, kazık ikiye ayrılmış. Halk bunu görmüş. Korkuyla diz çökenler olmuş. O günden sonra birçok insan Firavun'a değil, yaşlı taş ustasının Rabbine inanmaya başlamış. Ve Firavun her geçen gün daha da yalnız kalmış. Kazıkları ayakta kalmış ama adı kalplerde yıkılmış.